Sen açtın gurbet denen belayı. Ekmek derdine düştük, unuttuk yar sılayı. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, soğan ekmek yiyelim. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Anamın gözü yaşlı, babam hasta yatıyor. Gecelerim uykusuz, yatak döşek batıyor. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim. Ah köyüm ah! Hani ben on yedi yaşındayken gömleğin düğmesini ta göbeğime kadar açıp ayakkabının ökçesine bastığım günler. O günleri özledim.
Nerede be?
Ben anamın köy odasında tarhana aşını özledim. Bana dokunma gülüm. Benim ellerim nasırlıdır. Bende şehir değil, bende parfüm değil, bende toprak, bende köy, bende tezek kokar gülüm. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim.